yenilenmesi kararı alırsa, ki bu 360 milletvekiliye verilecek bir karar, Sayın Cumhurbaşkanı'na, Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a bir kez daha, son kez istisnai adaylık yolu açılır. Dolayısıyla meclisin kararıyla 360 milletvekiliyle 7 Mayıs 2028'den önce alınacak bir seçim kararıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza hukuken adaylık yolu açılabilir. İşin siyasi, toplumsal ve ülkesel boyutuna gelince ben kendi kişisel görüşümü söylüyorum. Daha önce de söyledim. Sayın Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Erdoğan benim gözümde şu anda Türkiye'nin bir milli değeridir. Bir ulusal zenginliğidir. Neden böyle söylüyorum? Yani 40 senelik bir siyasi tecrübesi var vesaire, sadece süre açısından söylemiyorum. Bugün bakın bütün dünyaya, demokratik sistem içerisinde olan, demokraside karar kılmış bir ülke olarak Türkiye'nin lideri dünyanın aktüel siyasal haritası içerisinde en etkili ve en güçlü liderdir.